Ki hani Mehmet'i sıkıştırmayın, dokunmayın Hasan'ıma vardı ya, öyle bir şarkı aklıma geldi.
<laughs>
Gariptir diye. Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomi düzelmeden seçimlerin kazanılmayacağını en iyi bilen liderlerden biri. iki bin yirmi dört ve yirmi beş yılını enflasyon ve hayat pahalılığıyla mücadele yılını ilan etmişti. Kemerler sıkıldı. iki bin yirmi altı ve yirmi yedi yılını ise kalkınma ve refah yılı ilan etmesi bekleniyor. Onur, kemeri kim sıktı? Ben karıştırıyor muyum kemerler sıkıldı derken?
İşte e, yüzde nüfusun Bahar yüzde seksen beşi kemer sıktı.
<clears throat>
Hatta sıkarken de kemer koptu. Şu anda onların belinde kemer yok.
Öldü.
Öyle söyleyeyim. Sıkılacak bir kemer yok. Ülkenin yüzde seksen, bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi e, bir şey anlatmak istiyorum. Bugün sen dolaylı vergide zenginle fakiri, yani geliri çok yüksek bir gelir düzeyine sahip bir insanla dar gelirli vatandaşı ayırabiliyor musun? Ayrıştırabiliyor musun? Dolaylı vergide ayrıştıramıyorsun.